Trabzonspor <clears throat> çok önemli iki proje üzerinde çalışıyor. Bunlardan bir tanesi Kartal projesi, artık basına da yansıdığı için şu anda satın alımıyla alakalı son imzadayız. Buraya gelmişken şunu da belirteyim camiam adına. Trabzonspor bu mülkü Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Belediye Başkanlığı döneminde değerli Bakanımız Faruk Bey'in büyük şeyleriyle beraber almış yirmi dokuz yıl önce. Hep konuşuluyor Trabzonspor'la alakalı siyaset çok destek veriyor Trabzonspor'a diye. yirmi dokuz yıldır Trabzonspor'un aldığı herhangi bir mülk bunun dışında yoktur. Ama o iş destek almadığını söyleyen İstanbul kulüplerimizin aldığı e, arsaları, arazileri, yerleri, yani burada ben onlar adına söylemek biraz ayıp olur ama e, sayı olarak çok ciddi miktarda kendilerine mülk attılar. Bunu bir yadırgamıyorum bu arada. Ee, yani kendi camialar adına iyi iş yapmışlar ama hani kime destek veriliyor, kime destek verilmiyor anlamında da yeri gelmişken camiam adına da bunu söylemek zorundayım. Trabzonspor'un bu anlamda aldığı bir destek yoktur. Çok net şekilde söylüyorum. İnşallah bugünden sonra bizim de devletimizden, e, hocamın sorduğunuz soruyla paralel olduğu için ekleyeyim. E, özellikle İstanbul'da bir Trabzonspor'a çok ciddi anlamda bir tesis kazandırmak, yani altyapı anlamında da, konaklama anlamında da, idare binaları anlamında da bir yer talebimiz söz konusu. E, altyapısal anlamda yine e, bir proje geliştirmek adına bir yer talebimiz söz konusu. Bu Trabzon'da da böyle bir taleplerimiz var. E, İstanbul Kartal'la alakalı da çok ciddi anlamda son aşamaya gelmiş bir projemiz var. Düşmanımın bile yaşamasını istemeyeceğim bir süreçten geçtik. Açık ve net söyleyeyim. Ee, yani bir gün yeri geldiği zaman bunları bir yerlerde hep beraber Trabzon'da açık açık konuşacağız. Bunu da söyleyeyim. Ama e, çok çalıştık, çok uğraştık. Özellikle yönetim kurulundaki arkadaşlarım dirayetli durdu. E, arkamda durdu. E, sonuçta gelinen noktada bir yıllık bir süre içerisinde dediğim gibi yüz kırk milyon euroya geçen yüz yirmi milyon euroya yakın, biraz daha da fazla bir kısmı da bir karşılığı olmadan, yani kulüpten bir geri olmayacak bir parayı kasaya soktuk. Ödemeleri yaptık resmi olarak. Tabii akıllarda gelen soru işareti şu: bunlar olmasaydı ne olurdu? Bunlar olmasaydı şu anki borç artı bu rakamı koyduğun zaman kulübün nereye gittiğini zaten hep beraber anlıyoruz. Ee, buradan dersimizi iyi çıkartmamız lazım. Faizlerin bu seviyede olduğu bir dönemde bu borcu kontrol etmek gerçekten çok zor. Bunun tek bir yöntemi var. Blok paraları işin içine katarak, blok olarak yani üç milyar, dört milyar bir anda katarak bu borcu bir anda Sıfırlamak. Yoksa bu borcun sen bir iki milyar ödediğin yerde zaten önümüzdeki yıl o borcun fazlasını karşılığında yeni bir borç olarak faizlerden kaynaklı buluyorsun, bulacaksın yani. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla başkan olarak planladığım ve gittiğim tek nokta bunu blok halinde kapatabilecek projeler üzerinde çalışmak. Açık ve net söylüyorum. Ee, şimdi Trabzon'un bir gerçeği var. Yarışmak zorunda. Bu gerçeği kabul ettikten sonra ekonomimiz de ortada. Demek ki benim ve yönetim kurulumun görevi bu iki işi bir arada yapmak. Yani zorunu yapmak. Bugüne kadar yapılmayanı yapmak. E bize nasip oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, dediğim gibi bu dediklerim yanlış anlaşılmasın. Ben ilk seçildiğim günde söyledim. Bu hayatta gelebileceğim en şerefli görevdeyim. Tüm bu sıkıntıların yaşanacağını da biliyordum. Hepsini bilerek, kabul ederek geldim. Bir çekincem de yok. Hepsiyle tek tek uğraşacağız. Başarılı olmak için de ne gerekiyorsa hocamızla beraber yapacağız. Ee, bizim duruşumuz bu. Seçim konusunda ciddi tartışmalar yaşandı. Zaten basına da yansıdı. Ee, Trabzonspor e, geçtiğimiz yılın Aralık ayından itibaren e, daha hiçbir kulüp bu konuları konuşmazken e, federasyonu yanılmıyorsam o dönemde beş defa ayrı ayrı e, resmi siteden yaptığımız açıklamalarla e, istifaya davet etmiştik. Çünkü bu işi yapabildiklerini düşünmüyorum. Hala da aynı yerdeyiz. E, Trabzonspor yönetim, yani Trabzonspor'un talebi e, bir kongreye gidilmesi veya bırakılmasıydı. Federasyon da bir kongre kararı aldı. Dolayısıyla şu anda on sekiz Temmuz bekliyoruz. E, tabii adayların kim olduğu, nasıl olacağı e, ve işte futbolla alakalı da düşüncelerini, görüşlerini, yapmak istediklerini dinlemediğimiz için o konuda bir yorum yapmayacağım. E, ama e, Trabzonspor'un konuyla alakalı beklentisi yerine gelmiştir, onu söyleyebilirim. Türk futbolunda adaletin olmadığını her yerde üzerine basa basa e, hem basında hem sos-, yani sosyal medya üzerinden hem kulüp resmi sitesinden her zaman söylüyoruz. Özellikle İstanbul kulüplerinin üzerine kurgulanmış, çok net şekilde kurgulanmış bir sistemle mücadele ettiğimiz açık ve net. E, Trabzonspor olarak hem kendi adımıza hem de tüm Anadolu kulüpleri adına sesimizin çok daha gür çıkacağı bir dönem yaşayacağız. Açık olarak söylüyorum. Yani bu federasyon seçimleriyle alakalı duruşumuzun ana sebeplerinden bir tanesi de bu. Bizim Trabzonspor Kulübü'nün hiçbir kulübün kavgasıyla, yaptıklarıyla bir işimiz yok, alakamız da yok, işimiz de olmaz. Trabzonspor'un kafasındaki tek gerçek ve mücadele ver-, verdiği tek şey kendi, e, kulübünün çıkarlarını korumak ve Anadolu kulüplerine de çıkabildiği kadar sahip çıkmak.
E, bu yüzden de Türk futbolundaki bu radikal değişikliğin olması gerektiğini söylüyoruz. E, defalarca da yanılmıyorsam yani beş veya altı defa olabilir, e, federasyonu bunu yapamadığı için istifaya davet ettik. Tanımadığımızı söyledik. Aynı duruşumuzda devam etmekte. Ee, İnşallah önümüzdeki günlerde e, Trabzonspor'un ve Anadolu kulüplerinin de ciddi rol aldığı, e, kendi takımlarına, kendi şehirlerine sahip çıktığı e, yeni bir federasyonda yeni bir süreç yaşayacağımızı umut ediyoruz. Bunlar olmadığı müddetçe, e, adaleti sağlayamadığı müddetçe tabii ki e, kendi kulübümüzün veya doğrular için yapmamız gerekenler yapacağız ama gerçek anlamda Türk futbolunda adaletin olmadığını e, açık açık söyleyebilirim. Düşünmüyoruz bu şekilde biz yani. Trabzonspor'un başına da bu yıl özellikle VAR'da akla hayale gelmeyecek şeyler başına geldi. Ee, baktığımız zaman biz de şunu kendi adımıza soruyoruz. Hani VAR sistemi niye geldi, bu kadar maliyeti niye katlanıldı? Ee, gerçekten sahadaki adalet e, gerçek anlamda sağlansın, bir hata olmasın. Yani sonuçta orta hakemler bazen pozisyon gereği e, açı anlamında falan baktığımız zaman göremeyebiliyor veya o an bir anlık olarak bir olayı kaçırabiliyor. Bunlar hayatın doğal akışı içerisinde var, bir hatadır olabilir, herkes yapabilir. Ama VAR'ın başında oturan bir kişinin bir görüntüyü defalarca durdurup, oynatıp, ileri geri sarıp hala başka bir karar veriyor olması e, benim açımdan baktığım zaman e, ve kulübümüz açısından mantıklı gelmiyor. Dolayısıyla bu konularda sahanın içerisindeki adaletin sağlanması, insanların kafasındaki o problemin giderilmesi açısından yabancı VAR hakemi de benim açımdan mantıklı. Eğer bu işleri doğruya iyiye getirecekse yabancı orta hakem de mantıklı. Çünkü bunlar sonuçta Avrupa'nın her yerinde de uygulanan şeyler. Yani ülkemize özgü bir durum ortada olmayacak. Her tarafta uygulanabiliyor.
Kim için? Var mı transfer teklifi var başka?
Şimdi Mendy ile alakalı e, basında evet.
Orta saha oynat. Orta saha oynatacağım.
Onun bir an ben de onu düşündüm. Onu soruluyordu. E, şimdi şu Mendy ile alakalı gelen resmi teklif yok. Trabzonspor'un da şu anlamda Mendy'yi satmak gibi bir düşüncesi de yok. Dediğim gibi e, önümüzdeki sene yarışan bir Trabzonspor yaratmak istiyoruz. Çok ciddi ve çok farklı bir teklif gelmediği müddetçe e, zaten yönetimin görüşü bu yönde net ama hani böyle bir resmi teklif de yok. Onu da belirteyim. Başka oyunculara teklifler var gelen e, ama e, bunlar yılın sonunda hocamızla oturup konuşacağımız zaman e, değerlendireceğimiz konular. E, görüşmelerimiz devam ediyor. Kulübüyle görüşüyoruz. Yani kulübün istediği formül tabii onlar bonservisiyle satmak istiyorlar şu anda. E, tabii çok ciddi maliyetlerle aldıkları bir oyuncu. Trabzonspor Kulübü'nün de şu anda öyle bir maliyetin altına girmesi söz konusu değil. Yani kiralama formülü üzerinde anlaşabilirsek e, tekrar konuyu değerlendiriyoruz.